MUDANYA ATEŞKES Antlaşması T B M, T B M ile İtilaf Devletleri arasında yaşanmış. T B M adına İsmet İnönü, Bursa'nın Mudanya ilçesinde yapılmıştı bu antlaşma. Günümüzde de müze olarak bu ev kullanılmakta. İngiltere, Fransa ve İtalya İtilaf Devletleri'ni temsilen burada bulunmuşlar. Yunanistan katılmadı, sonradan imzaladı. Maddeler: Doğu Trakya hemen T B M'ye bırakılacak. Refet Bele Doğu Trakya'ya gönderilmiş. İstanbul Barış Antlaşması Lozan imzalandıktan sonra T B M'ye bırakılacak denilmiş. Notlar: Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası artık sona ermiştir. Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Saltanatın kaldırılması bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. Neden? Lozan'a İstanbul hükümetinde çağrılması, egemenliği güçlendirmek amaçlı, iki başta son vermek. Teklif veren de Doktor Rıza Nur. Saltanatın kaldırılması ile Osmanlı artık resmen sona ermiştir. Milli egemenlik güçlenmiş, laikliğe ilk adım atılmıştır. Sultan Vahdettin Han ülkeyi terk etmiş, Malta'ya İngiliz gemisiyle gitmiştir. Osmanlı Hanedanı'ndan Abdülmecit Efendi halife olmuş. T B M tarafından halife ilan edilmiş. Devlet başkanı sorunu başlamış. Rejim sorunu ortaya çıkmış. Lozan Barış Konferansı yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç. Heyet İsmet İnönü Dışişleri Bakanı, Rıza Nur Hasan Saka tarafından heyet oluşturulmuş. Taviz yok. Nelerden taviz yok? Kapitülasyonlar ve Ermeni sorunundan taviz verilmeyecek. Gözlemci olarak A B D katılıyor. Boğazlar için gelen de Rusya, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve Bulgaristan. Görüşmelere Şubat'ta ara verilip Nisan'da tekrar başlanmış. Konferans devam ederken T B M erken seçim kararı almıştır. Maddeleri birinci olarak sınırlar. Doğu sınırı Kars Antlaşması teyit edilmiş. Artık Kars Antlaşması ile Doğu sınırımız kesinlik kazanmıştı. Güney sınırı bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması teyit edilmiş. Batı sınırı Yunan, Mudanya Antlaşması teyit edildi. Karaağaç ve Bosnaköy T B M'ye bırakıldı. Irak sınırı Musul çözümlenemeyen tek sorun olarak kalmıştır. Kapitülasyonlar tamamen kaldırıldı. Patrikhane yurt dışına çıkarılmak istendi fakat çıkarılamadı. Siyasi oluş engellemek için. Borçlar payımıza düşeni ödeyeceğiz. Paylaştırılmış. Bize düşen kısımda yüzde altmış sekiz. Adalar Kıbrıs İngiltere'ye, Rodos on iki ada İtalya'ya, Ege Adaları Yunanistan'a, Bozcaada ve Gökçeada Türkiye'ye bırakılmış. Boğazlar bir komisyon kurulmuş. Başkanı Türk olacak, Milletler Cemiyeti'ne bağlı olacak. Koruması Milletler Cemiyeti'nin olacak. Türk tarafı asker çıkaramaz, silahlandıramaz. Bu yönüyle Boğazlarla ilgili alınan karar aslında milli bağımsızlığa ters.
Savaş tazminatı Yunanistan'dan Karaağaç ve Bosnaköy alındı. Azınlıklar, azınlık yok, herkes Türk vatandaşı kabul edilecek. Yabancı okullar iç meselemizdir, lehimize çözüldü. Nüfus mübadelesi yalnız Yunanistan'la yaşandı. Yunanistan'da yaşayan Türkler Anadolu'ya, Anadolu'da yaşayan Rumlar Yunanistan'a gönderilecek. Mübadele dışı bırakılan yerler, etabli yani yerleşik sayılan yerler. İstanbul'daki Rumlar, Gökçeada, Bozcaada'daki Rumlar, Batı Trakya'daki Türkler, Gümülcine, İskece, Dede Ağaç. İstanbul, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılmış. Notlar, Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren son antlaşmadır. Lozan'ı imzalayan birinci T B M M, onaylayan ikinci T B M M'dir. Lozan'dan sonra tekrar gündeme gelen konular. Hatay sorunu bizim lehimize çözülmüş. Musul sorunu İngilizlerle yaşadığımız bir sorunu aleyhimize çözümlenmiş. Nüfus mübadelesi Yunanistan'la yaşanıyor. Boğazlar meselesi Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile lehimize çözümlenmiş. Borçların e, kriz yaşanınca ertelenmesi, tehir edilmesi ile ilgili durumlar oluşmuş, çözümlenmiş. Adalar, patrikhane sorunu, azınlıklar ve yabancı okullar sorunu. Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.